Merhaba arkadaşlar. Bugün Tank Dempsey karakteriyle oynuyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Oraya yetişelim dedik ama galiba değil, yetişemeyeceğiz. Şunun tepesine atlarsak oradan uçabiliriz yine, ya da şuraya gidelim. Şuradan da uçabiliriz. Ya da önce şuradan biraz lootlanalım. Oradan geçeriz. Atış yerine gitmek istiyorum da hem helikopter var hem çip makinesi var. Ama şurayı biraz lootlamaktan iyi olur. Yolluk yapmış oluruz kendimize. Boş ver. Şurada bir silah sandığımız var. Ondan ne çıkacak bakalım. O da P D W. Hoş geldin. Ne getirdin bana? Hmm, bozuk bir yelek.
Susturucuları çıkaralım da. Neyse dur bakalım, şuradan bir bombalarımızı alalım. Şunu da şunu bir yer değiştirelim. Şunu atalım, bunu atalım. Tamamdır. Oyun yine kasmaya başladı. Buralarda bir hileci olabilir. Çip makinesinin zamanı geliyor. Hemen <clears throat> sandıkları dolaşıp helikopteri alıp uzayalım. Normalde şu yandaki bina da iyi olur ama gene de şöyle bir bakalım. İşimize göre bir şey var mı? yedi altmış ikileri toplayalım. Evet. İyi vuramadın dostum. Ama bu A K yüz on yedi için teşekkür ediyorum sana. Şunu şuna takalım hemen. Ha dur, şurada da bir sandık vardı. Adamla ilgilenirken onu unuttuk. Neymiş o? Silah. Şarjör olabilir. İyi olur hatta. Mermileri alalım. Ha, şu iki sandığı da alıp helikoptere binip uzayalım buradan. Bir tane tankın arkasında var. Bir de tellerin arkasında mavi binanın yanında. Kaç tane adrenalimiz oldu? üç. Kullanabiliriz aslında. Şuna da bakalım, ondan sonra basalım. Mermileri ver.
Drop nereden geliyor? Yakınımızdan geliyor. Bir tanesini de doka mı atmış? Açığına. Tamam. Alırız. Yeleğe ihtiyacımız var çünkü. Neredesin sen? Ha, oradasın. Seni takip edelim ama biraz açıktan takip edelim. Evet. Nereye attın? O da farmın hemen ilerisine. Standoff'la farmın arası galiba. Evet. Hemen ötekine de gidelim. Bu da standoff'ta. O diğeri de burada. Çok iyi. Hadi bir egzotik verir misin? Vermedi be. Hazırlık bile yapmıştım. O zaman buna takalım onu. Neredesin? Neredesin? Ha, gördüm. Ne yaptın acı ya? Oo. Ya bu helikopter buglarına da hastayım ha. Ver şu mermileri. Hadi dürbünü de ver eğer bir keskin nişancı bulamazsak. Ha, şurada varmış işimize yarayacak bir şeyler. Bir drop daha geldi. O drop'u da alalım. Bir egzotik çıkaralım ki oradan. Birini oraya attı farma. Ya birini de çok yakın attı. Önce onu alalım bari.
Biri de çiftlikte ama orası karışır. Vay be, çıkmadı.
Chip terminal is almost ready.
Daha yeleği yeni almıştım ya. Oo, bu ne acı ya. Of, resmen katliam yaptık ya. Vay arkadaş, hemen can bas can bas. Al şu mühimmatı. Hemen yeleği yenile. Tamamdır. Resmen katliam yaptık arkadaş ya. Bu kadar oyuncuya da yazık be arkadaş. Ve bir tane de egzotik vermedin ya, bu kadar uğraştırdın beni. Madem öyle, şuraya biz de biraz tuzak atalım. Ve başka drop gelmiyorsa bu diyarlardan gidelim. Helikopteri orada atalım artık, onunla bir işimiz kalmadı.
Birilerinin gelmesi muhtemel yerlere tuzaklarımızı yerleştirelim. Arkadan da gelen olabilir. Oraya da atalım bir iki tane. Hadi dol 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 dol. Tamamdır. Şimdi bakalım. Standoff'tan birileri gelebilir. Oraya bakarız. Ama şu istikamet daha iyi gibi görünüyor. Bir tane silah vermedi bize egzotik. Bütün dropları ben aldım üstelik. Öldürdün mü adamı ya? Yazık ya.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Arkadaş bu P U B G değil. Niye hep P U B G ile karıştırıyorlar bu oyunu, ben onu anlamıyorum. Hadi şunun lootuna da bakalım. Çayır çimeni görünce atıveriyorlar kendilerini yere ya. Atar mısın o drop'u bize? Hayır mı? Nereye atacaksın? Tam sınıra. Tam tahmin ettiğim gibi. <clears throat> Şimdi verilmiş o egzotiği. Gerçekten enteresan olur. <laughs> Neyse hadi alalım bari.
Down to the last five players.
Topuklamamız lazım. Canımız full. Şimdi şuradan yandan yandan alana girelim. beş kişi kalmış. Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Hadi bir çılgınlık yapalım.
Only two players left. Almost there.
on kille güzel bir birincilik aldık. Güzeldi. Napolyon Bonaparte ne demiş? Fethedilmekten korkan çoktan yenilmiştir. Güzel söylemiş. Evet, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videolara da beğeni atmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.